Merhaba arkadaşlar, ben Tunan.
Ben Mehmet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz ilk videomuz olacak. O ilk oyun videomuz yani. Bundan önce bir tanıtım videomuz olmuştu. Çok heyecanlıyız. Bugünkü oyunumuz arkadaşlar Zula.
Arkadaşlar e, şimdiden beş abonemiz oldu. Güzel bir şey bu bence.
Evet, çok güzel bir şey bence de.
Yorum, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. E, Zula serisinin daha, daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, diğer çekeceğimiz videoları da böyle gelmesini istiyorsanız devamını yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, mesela biz LoL videosu çekmeyi düşünüyoruz. Bu LoL videolarında hangi karakterle işte e, oynayacağımızı siz söyleyebilirsiniz. Eğer o karakter elimizde varsa oynamaya çalışırız. İşte serinin devamını gelmesini istiyorsanız bunu yapmaya çalışırız. Bir de arkadaşlar elimizde Call of Duty e, Black Ops var. Yani elimizde değil de alacağız. Almayı düşünüyoruz. Bunu aslında biz çekmeyi düşünmüyoruz bunun videosunu. Ama eğer siz çekmemizi isterseniz yorumlara yazın. Biz çekeriz arkadaşlar. Yorumlarınız, beğenileriniz, aboneliğiniz çok önemli arkadaşlar. Bizim için çok değer veriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben uzatmayalım. Geçelim hızlı oyunumuza.
Evet arkadaşlar. Bir de şunu söylemeden edemeyeceğim. Ee, biz Burak işte Burak abiye, Enes abiye, Baturay abiye çok özeniyoruz. Çok da seviyoruz. Hepsine aboneyiz de zaten. Ee, onlara abone olmasını abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü gerçekten çok iyi video çekiyorlar. Evet, şimdi üst, dur bakalım, Metro.
Beklemede. İyi. Kaç dakika? on dakika. Girelim.
Cengiz Kaya mı alalım yoksa Şamil Duda Bey mi?
Senin ne oldu?
Tamam. Zaten kapıyorlar. Cengiz Kaya olduk. Silahlarımız. Şunu ne istersin, bunu kaça donatalım? bir ile üç aynı, bire donattık.
Bence bir ile iki oyun oldu.
Sniper gider ama.
bir ile üç o zaman.
Hayır. Her çeşit silahımdan olmuş oluyor şimdi. Daha avantaj. Benim ya.
O zaman el bombasını biraz alalım. Sis bombasını çıkartabiliriz.
Tamam. Şimdi ne? Sis bombasını bire mi donatıyorum? bir ile dörtte sis bombası. Yani pompalıyla o bizim yeni çıkan silahımızdan.
Ya normal şunu biraz at.
Bunu mu?
Evet.
Ulan dört oluyor.
Evet. Flash bombasını koysana mı?
Kaça? dörde mi?
Evet, daha iyi olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, hemen başlatalım. Başlat yazalım.
Karşıda adam yok. Karşıya geç bence.
Gerek yok ya.
Adam yok karşıda, neyini oynayacak? O değilse çıkmaz.
Tamam geçtik. Ya biraz da davet edelim üç beş arkadaşı.
Arkadaş değil tabii, tanımıyoruz ama.
Yani, yani davet etmek amaçlıyorum.
Başlatsanıza ya. Çok zor sürdü.
Yani dörde iki yaparsak yani istemem.
Niye? Korktun mu?
dörde iki nedir abi?
Korktun mu? Korktun mu?
Hadi ya. Hadi arkadaşlar bir başlatmadılar.
Arkadaşlar videoyu, videoda birazcık kesinti oldu. Bulamadık yer.
Evet arkadaşlar şimdi bulduk ama hemen başlıyoruz. Durdurduğumuz için kusura bakmayın.
Çok sıkılacağınızı düşündük. O yüzden durdurduk arkadaşlar. altı dakika kalmış, iyi ya.
Zaten
Aynen oraya çömeldi. Çömel dedik Allah'tan.
<laughs> iki yüz olan kazanıyormuş baksana.
Nasıl bulamıyorsun ya? Geliyor.
Silaha bak be.
M P beşe benziyor.
Şey
Bu oyunda para yatıracak bu silahı öneririm arkadaşlar.
Kanuni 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 kanuni.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Evet, bir rakip katlettim. Çok iyi gidiyorum.
Büyük bir.
Dünyanın en iyi oyuncusuymuş gibi bir sıfır bir.
Bir.
Adam canlandı orada. Beni gördü şeref. Evet.
Keşke bekleseydim, pussaydım, o adam da orada pusmuştu.
Aha.
Arka.
Abi alsaydım iyiydi. Arkamdan pompalıyla vurunca yani almam çok zor.
Aslında sen tabancayla vurmuştun. <laughs>
Oradan pompalı aldım.
Önce pompası düştü. Ee, bizim kanalımızı da böyle çok abone olursanız böyle seviniriz, böyle like atmalarınızı falan, like'larınızı falan bol tutun.
Yani özentimiz var, evet özeniyoruz. Doğruyu söyleyelim, özeniyoruz. Zaten Burak abiye, Enes abiye, Baturay abiye bile sorsak hepsi der ki biz hemen öyle bir günde, iki günde işte sizin gibi iki videoda hemen şey olmadık, YouTuber olmadık der. Çünkü her şeyin bir sırası var, beklemek gerekiyor.
Kurtarma eksik. Arkada bir tane var.
Evet gördüm ama iki kişiymiş zaten. Biraz zorlandım.
Sen silah bakamadın mı? Kaç sene oldu?
M üç alalım ben. Bir yakında pompalı ya.
Biz.
Flash değil.
Flash mı?
<laughs> Aynen de. Arka. İkinci kolla.
<laughs>
Dedim bak.
Böyle şans olamazdı. Hatta şanssızlık değil. Buradan gideyim ya.
Tamam.
Dın dırırın dın dın dırın dın dın. Ben bu silahla oynayamıyorum. Yoksa yani Zula'nın prosuyumdur arkadaşlar.
He he. Tabii arkadaşlar bu dediklerimiz şaka. Bir anlamda anlamayın.
Yani benim prosu olduğumu da ciddi anlamda anlamayın. Yani Zula'yı da daha sanırım on levelim değil mi?
Evet. Yeni on level'e geçtik.
Evet. Daha videoya girmeden önce on level oldum yani. Öyle pro muro değilim. Şaka yaptım tabii ki. Tabii ki prosu olduğum oyunlar da var ama Zula onlardan biri değil. Onlardan birini söyleyeyim mesela. League of Legends otuz levelim.
otuz level olması zor.
Herkes benim gibi oynayamaz ondan. Yanlışlıkla
Bak bıçağı aldı.
Bıçağı.
Evet.
Emin misin bunu yapmanı istediğini? Zaten üç kişilermiş.
Zorlama diyorum ya.
İki kişi kaldılar.
Karakteri yemiş yani.
Adamın adı Fatih. Kaybet. Neyse. Kaderde bu varmış. Ne diyelim.
Durduralım. Ben geçeyim.
Evet. Öyle yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir sorun çıkmasın diye videoyu durdurduk. Sıra bende.
Evet. Mehmet şimdi Safranbolu'da. Yani benim oynadığım yerde oynayacak yine.
Değiştirmişler galiba.
Aa evet, değiştirmişler. Burada değildi. Dedik ve Mehmet öldü. Başlayalı iki saniye oldu ve Mehmet G G.
Normal bir şey ya. Sen çek. Şaka şaka.
Bence pusuya yat iki saniye. Çünkü on dört canım kaldı yani. Gitmenin bir anlamı yok.
Evet, normalde buradan çıkıyor C S G O'da falan.
Tabii ki C S G O'da çıkılıyordur da yani adı üstü Zula ne bekler? Tabii ki çok Zula'yı çok sevenler de var. Bir şey demiyorum onlara. Bir oyun olmadığı belli yani zaten. Herkes biliyor bunu.
Hadi git bence. Korkma.
Dur.
Abi bıçakla niye gidiyorsun?
Kusuyorum oğlum.
Bıçakla mı pusuyorsun?
Evet.
Adam gelince mermi sıkacak sana.
Ben bıçağı sapladığımda bir şey yapamayacağım.
<laughs> Bıçağı sap. Mehmet bilmiyorum.
Hangi ciddi mi?
Önce adamın gitsin. Ölürse sen sonra git. Ben dedim sana.
Ay.
Dedim. Bak adam iki de iki attı. Mehmet sana mı diyor?
Ne bileyim oğlum ya şöyle.
Mehmet sakin ol. Önce adamın gitmesi lazım. Sniper'la gidiyor ya. Git git git. Kaç kaç kaç, sağda adam var.
Yapayım.
Pusudaydı. Mehmet toparlan.
Allah'ım yapsın abi. Aldım aldım yerime.
Mehmet sakin. Mehmet pus. Eğil. Sık.
Ay yanlışlıkla sağ tuş yaptım ya.
Ben de diyorum niye işin gidiyor.
Bak. Aynen.
Arkadaşlar bu arada ya bu videoluk sadece sizi eğlendiremiyorsak kusura bakmayın. Cidden çok yorgunuz. Bugün tam dört tane mi beş tane mi ne Zula videosu çektik sanırım.
Aynen. Ya kayıt almayı unuttum. Bir şeyler oldu.
Evet. Kayıt almayı unuttuk bir tanesinde. Sonra bir tanesi olmadı. Bir tanesi zaten denemek içindi. Yani anlayacağınız epey yorulduk.
Kusura bakmayın böyle cansız konuştuğumuz için.
Evet. Yine elimiz elimizden gelince yine sizi eğlendirmeye çalışıyoruz.
Cansız konuşuyorsak.
Elimizden gelince iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz ama çok yorgunuz. Yani ikimiz de şu an belki siz görmüyorsunuz ama ikimiz de şu an kanter içindeyiz. Dikkatli ol bu arada, soldan adam gelmesin. YouTuber'ların zorluklarını şimdi anlıyoruz. Anlıyoruz yani. Önceden şarjör değiştirseydim.
Ah.
Önceden şey
Kaçamadım buradan.
Önceden biz normal bir telefonla filan video çekip atıyorlar zannediyorduk. Meğerse öyle değilmiş. Gerçekten zormuş. O kadar kolay bir şey değilmiş YouTuber olmak ama biz hemen pes etmeyeceğiz. Biz de yapana biri indi galiba.
Aynen.
Evet bak. Ben bilmiyorum.
Evet geldi yine bize M altı kanuni.
Çok güzel oldu.
Kanuni kanuni. Mehmet iki, iki kişi yaptı. altı beş gidiyor. Mehmet normalde Zula'da benden iyi değildir ama şimdi yani benim skoruma göre gerçekten daha iyi. Hatta daha iyi değil, çok iyi. Sakin mermi değiştir, şarjör değiştir, mermi diyor.
Tek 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 mermi değiştiriyor şimdi.
<laughs>
Hı.
Mehmet almalıyız, sakin.
Şöyle gel, şöyle gel, şöyle şöyle.
Sakin sakin. Pus.
Bak.
M altı kanuni, M altı, M altı.
Ama şunu görmedim yani. Neyse.
Sakin sakin. Gir bence, adamın canı azaldı zaten.
Orada bir tane adam sniper çekti. Ondan korkuyorum.
Vay vay vay. Ben daha iki kişi yapamadım. Mehmet kasapladı arkadaşlar.
Baba oynuyor.
Şimdi, şimdi de seri katil. Mehmet Baba oynuyor ya.
Ah.
Seri katil. Dedim sniper'cı var.
Nasıl lan?
Bot. Sen giderken vurmasaydı
Evet. Gidiyorum. on iki.
Mehmet'ten seri katil, bombacı, her şey geldi.
Aa. Yanlışlıkla sağ tuş yaptım.
Asist kralı bile oldu adam ya. Daha ne diyeyim.
O pro.
Hadi Mehmet yaparsın sen. Bu arada son altı dakika.
Arkadaşlar.
Adam seni gitti de sandı ama. Vay vay vay.
Aynen.
Silaha bak be. Mehmet bununla da kasap bekliyoruz inşallah.
Gol.
İki kişi yaptım. Gerçi otuz beş canım var. Bir candan fazla bir canım olsaydı kasap bekliyordum. Sen de mi?
Yaparız ya, sıkıntı. Korktum lan. Sıkıntı yok, kasap da yaparız.
Mehmet coştur coştur dedi. Sence Mehmet yüz elliden fazla olması gerekiyor. yüz elli değil, yüz elliden fazla olması gerekiyor bence.
Aynen.
Hatta yüz elli değil, yüz altmıştan falan fazla olması gerekiyor yapabilmek.
Böyle dört dakika yarımızı atabiliriz bence. İmkansız.
O, Mehmet tam kafadan da yaptı arkadaşlar. Mehmet bence artık Zula'da benden daha iyi.
iki, üç, üç kişiler. Vay.
Ben hatta daha iyiydim ki bu maça kadar. Mehmet gö-
iki dakika.
Bence buradan birisi atlayacak falan diye düşünüyorum ama. Çünkü aşağı biri gitmişti.
Dırırı.
Hayattaki şansıma bak ya. yüz yetmiş var mıyız sence?
Yani yine bir kasap seri katil yaparsan sizde ama yapamazsın bunu.
Oo. Orada zaman takılmasaydım kurtulacaktım ya. Daha rahat olurdu işimiz.
yüz seksen dokuz kırk beş saniye.
Biri var mı? Ben en iyisi.
Son otuz saniye ve dokuz skor.
Ah.
İlk kez böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorum.
Ah be.
dokuz saniye.
Ah.
Mehmet'in olduğu takım yendi.
Dedim ben zorlar mıyız zorlarız.
Bir saniyeyle ilk kez böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorum ya.
Çok güzel ya. Görev. Güzel bir şey gelmedi ama. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.